Kalan dolmaları da küçük büyük demeden toplayacağım artık. Çünkü e, hava durumunun kötüye gittiğini öğrendik. Büyük ihtimalle soğuk vuracak. Soğuk vurmadan ben bunları toplayayım ve güzel dolma yemeği yapayım. İnce kabuklu, mis gibi. Burada da var biraz. Ve tek elle de biraz zor oluyor toplarken işte. Mesela böyle. <laughs> Allah'tan çiçek yok. <laughs> Ve serinin sonu. <laughs> Yalın Hayat kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bahçeden topladığım dolma biberleri güzelce içlerini açtım, yıkadım ve alt kısımlarını çatalla deldim. Hemen iç hazırlamaya geçiyorum. Yıkadığım pirinçlerin içerisine soğanlarımı ilave ediyorum. Bahçemizin sarımsağını ve dereotunu ilave ediyorum. Yine bahçemizin domatesini ilave ediyorum. Yine bahçemizin domateslerinden hazırladığımız ev yapımı salça. Bir miktar kıyma ilavesi yapıyorum. İstemeyen eklemeyebilir. Yine bahçemizin kekiği, kırmızı toz biberi, karabiber, bahçemizin nanesi ve yine bahçemizin fesleğeni tabii ki. Mutlaka dolmalarımda kullanırım. Fesleğen çok güzel bir aroma veriyor ve tuz ilavesi yapıyorum. Zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Arka planda sumak ekşisi ilavesi yaptım. Onu çektim zannediyorum. Bazen böyle aksaklıklar oluyor maalesef. Ee, güzelce karıştırıyorum. Varsa maydanoz da ilave edebilirsiniz.
Hızlı bir şekilde dolduruyorum. Bu videoyu izlediğinizde biz bu yemeği çoktan tüketmiş olacağız. Ee, fikirlerimi hemen söylemek istiyorum. Gerçekten şahane olmuştu arkadaşlar. Bu içi dolmalarınızda kullanabilirsiniz. Çok lezzetli olmuştu gerçekten. Ee, hepsini doldurduktan sonra tencereye alıyorum. Üzerlerine biraz tuz ve zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Yine kendi hazırladığım salçamdan salçalı sosunu döküyorum. Köyde odun ateşinde domates salçası videomu izlemek isterseniz Yalın Hayat YouTube kanalında mevcut şahane bir salça oldu arkadaşlar. Su ilavemi de yaptıktan sonra ocağıma alıyorum. Çok fazla su ilavesi yapmıyorum çünkü dolma biberlerim taze, çabuk pişecektir. Çok lezzetliydi gerçekten. Ee, içim biraz arttığı için iki tane kapya biber geçti elime o an için. Hemen onları doldurdum. Ee, bazen e, iç artacak olursa patatesin içini oyup dolduruyorum. Bazen soğan varsa o an için kuru biber, e, bir şekilde veya ım, kabak, yani elimin altında ne varsa hemen onu doldurup e, içimi ziyan etmiyorum. Kapya biber de çok güzel olmuştu. Yani öylesine doldurduk ama kapış kapış gitti. Pirinçleri oldukça güzel, tane tane. Tencerede su kalmadığı noktada pişmişti. E, tencerede pişirdikten sonra borcama alıp bir miktar da fırınlayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Köyde odun ateşinde yaptığım tarifleri görmek için kanalıma davetlisiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.